Afiyet olsun. Ay! Korktum be. Ha, ne oldu? Hallettiniz mi? Gören olmadı değil mi?
Hallettik Yasemin, hallettik.
Halletmişlerdir tabii ya. Onlar bizim haberimiz olmadan kaşla göz arası neler hallediyorlardır da biz anlamıyoruzdur ha?
Aman iyi ya. İyi bari tamam. Demir nerede? İyi mi o?
İyi iyi, o da gitti kafede.
Ha iyi tamam. Kızım sizin yüzünüzden çocuğa bir şey olursa var ya yanarız. O Saadet'le Süheyla'nın çenesinden kurtulamayız vallahi, Allah korusun.
Doğru. Yasemin ya. Ben diyorum ki bir Türk kahvesi yapayım. Bir oturalım baş başa konuşalım. Bu kadar olay oldu hiç konuşmadık ha?
Ş- Şirincim.
Hı.
Sen ne konuşacaksın ki benimle? Hayır özür falan dileyeceksen eğer. Hani boş ver. Olan oldu bir kere. Ateş, kocacığım. Sen şu müşteriye baksana bir.
Tabii karıcığım. Ben ilgilenirim hemen.
Karıcığımmış.
Bir şey mi dedin?
Sen bunu ne zamandır tanışıyorsun Yasemin?
Altı ay falan oldu. Neden sordun?
Ha altı aydır tanıdığın adama hop diye güveniyorsun öyle mi?
Ateş, benim bu dünyada tanıdığım en güvenilir insan be. Sen niye soruyorsun ki bana? Sen niye sorguluyorsun? Ha? Bir şey mi duydun ya da gördün?
Yasemin Ateş seni aldatıyor galiba. Yani galiba at kesin öyle.
Nasıl?
Yani bir şey var yani bulacağım onu. Yani kesin aldatıyor gibi.
Yok. Yok artık.
Hayırdır, ne oluyor?
Yok bir şey kocacığım. Yok bir şey.
İki çay, iki de kek istiyorlar.
Al sen bunları, sen bunları götür.
Çaylar sonra gelecek.
Hı hı.
Ne?
Kızım, Ateş yapmaz öyle şey. Sen daha dün geldin hem. Nasıl böyle bir kanıya varıp da sonra suçluyorsun ki sen? Hı?
Yasemin'ciğim ilk tepki hep böyle oluyor. Biliyorum yani ben de aldatıldım ya oradan biliyorum ama gel buraya. Beraber aşacağız. Halledeceğiz, beraber halledeceğiz. Canım benim. Allah'ın cezası.
Hayda. Ya siz iyi misiniz bu duygu durumu değişikliği falan? Hayırdır? İkizler Burcu musunuz siz? Nesiniz?
Sen karının burcunu bilmiyor musun ya? Ha? Ben de söylemedim mi sana benim akrep, onun yükselen akrep. Burcu ne? Burcu ne çabuk söyle.
Yok, ben en iyisi dışarıda bir hava alayım. Çünkü burada durduğum her dakika aranızda olan her neyse bana patlayacakmış gibi geliyor bana. Ben dışarıdayım. Çayları hadi hazırlayın.
Pislik. Aa!
Şu hale bak. Resmen kapana kısıldık. Bu böyle olmaz. Benim bir şey yapmam lazım. Ben böyle hiçbir şey yapmadan bekleyemem.
Ee, yapamazsın.
Al işte. Açtı yine bayramlık ağzını. Nedenmiş o?
E bu çünkü kafayı oturttuğun Necati'ye benzemez bu adamlar. Mafya bunlar, mafya. Baksana öğlen kaçtık, akşamüstü kapımızdalardı. Öyle kafana estiği gibi davranamazsın.
Ya tamam, haklısın ama sonuçta bu adamı biz vurmadık ki.
Doğru. Yani biz yapmadık. Hatta adam ölmek üzereydi.
Ya hatta adamı kurtarmaya çalıştık.
Ya üf, bilmiyorum ya. Bunlara nasıl laf anlatacağım? Bunlar eli kolu silahlı, cahil cühela adamlar. Ya nasıl anlatabilirsin ki bunlara?
Tabii. Siz bir şey yapamazsınız ama ben farklıyım. Sen şimdi beni hiç tanımıyorsun değil mi?
Ha yok, tanımıyorum ama yani çok da sürprizli değilsin. Böyle bakınca anlaşılıyor. Böyle zengin, züppe, böyle akşamcı, eller havaya.
Hı, öyle. Bir gecede başka mekanlar falan. Güzel günler. Ama eskide kaldı bak. Ya evli barklı adamım.
Ha.
Ateş Avcıyım ben ya. Koskoca Asaf Avcı'nın karşısına dikilmiş, eyvallah etmemiş adamım ben. Bunlardan mı korkacağım? Bunlar kim?
Asaf kim?
Babam.
Ha. De bunlar mafya yalnız Asaf Avcı'ya benzer mi onu bilmiyorum tabii.
İşte maalesef içinde bulunduğumuz dünya düzeninde o iş öyle çalışmıyor. Para kimdeyse güç ondadır. Mafya da olur, holding sahibi de. Hiç fark etmez.
Aa, laflara bak, laflara bak ya. Ne oldu? Ben söyleyince biz mafya mıyız kızım diyordun. Ne oldu? Ha? Sen sandığımdan da zenginsin ha?
Ben değil, babam.
Hmm. Yok. Aa, gittikçe gözümden düşüyorsun.
Yok bunu soracağım, sormadan edemem. Niye?
Zenginlerden hiç hoşlanmam.
Ulan al işte ya. Yani konu bambaşka bir yerden döndü, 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 dolaştı geldi enseme saplandı. Ya benimle ne alakası var? Babam diyorum ya. Üf, ben çıkıp bir hava alacağım ya.
Şşş. Nereye gidiyorsun? Nereye? Orası da dışarısı. İçerisi mi orası? Beyinciğinden kurşunu ye de gör. Tanıyalım bakalım kimmiş Ateş Avcı. Hı? Ateş Avcı. Ara. Heh. Kızlar. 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 Hı.
Sırrı bilenler, bilmeyenler. <clears throat>
Allah!
Ay.
Ee, babaanneciğim kusura bakma ben evdeki nüfusa daha alışamadım da. Hmm, öyle birden boş bulunup elma yiyecektim de.
Biz de kızım biz de. Biraz daha ev kalabalıklaşırsa ilçe olmak için kaymakamlığa dilekçe vereceğiz.
Aa bak bu güzelmiş ha. Bu yaşta iyi laf sokuyorsunuz. İnşallah ben de sizin gibi olurum.
Evi hana çevirdiniz hana. Gelin eşikte, oğlan beşikte.
Tabii bir de babaanne lafları var. Hepsini öğreneceğim bunların.
Doktor musun sen?
Yok okuyorum hala.
Ha, problem çözmeyi bilir misin?
Yani bu aralar daha çok problem çıkarıyorum ama problem de çözebilirim.
Hadi bir bak bakayım şuna.
Hı.
Bana yardımcı ol.
Hmm, Allah Allah.
Ha, bak bu ne biliyor musun?
Hı.
Hani cevabı verirler de soruyu bulmanı isterler ya. İşte bu onun gibi bir problem.
Hı.
Heh, bu problemi çözmede bana yardım eder misin? Sen okumuş kızsın evladım.
Bakayım şimdi ben buna be. Sırrı bilenler.
Hmm.
Sırrı bilmeyenler.
Hmm.
Hı, hı.
Ay!
Ay!
Şu ayıp ya.
Rahatsız, rahatsız olmayın.
Nereden çıktın sen?
Ben bir su alıp gideceğim hemen.
Sanki ev ev değil, Esenler Otogarı.
Bak yine.
Oğlum, senin dükkanda olman gerekmiyor mu?
Topluyorlar. Kapattık sayılır.
He.
Ha.
Şimdi sırrı bilenler, sırrı bilmeyenler, sırrın yarısını bilenler.
Ha. Ha! Bu sır ne?
Kim yaptı ki bunu?
Vallahi birinden şüpheleniyorum ama inkar ediyor.
Hı.
Ay, ay ne yaptın şu ayıp?
Ay dur dur dur.
Ay, ay, gitti, gitti, gitti kağıt. Şu ayıp ne yapıyorsun oğlum?
Asıl siz ne yapıyorsunuz?
Evladım sen yardım etmedin, ben de kızdan yardım istiyordum.
Ya böyle dökülünce ben de parkeler kabarmasın diye panikle.
Bırak şu seni zevzek seni, gitti kağıt işte.
Önemli miydi?
Dur dur babaanne.
Kızım aklında kaldı mı isimler?
Hepsi aklımda, merak etme. Şimdi ben bunları temize çekeceğim. Çıt. İki dakikada çözeceğim.
Hadi evladım, hadi yavrum, hadi canım.
Kahretsin ya neler oldu ya Allah kahretsin.
Seni zevzek seni. Neyse ama bu kız çok zeki. Çok zeki vallahi. Evin zeka kalite şeyini yükselt. Şu ayıp seni gebertirim, elimde kalacaksın artık.
Baba babaanne top babaanne.
Şu ayıp seni geberteceğim.
Hayırdır? Böyle koşa koşa giriyorsun içeri. Ne oldu? Ne yaptın?
Yo ne oldu ya?
Yok yok. Var bir şey var. Ne yaptın söyle bakayım.
Bir şey olmadı ya, yok bir şey.
Sen niye öyle bakıyorsun bana?
Yo bakmıyorum. A- aşağıda Süheyla vardı. Şimdi dedim tutar mutar beni bir sürü iş kitler. Onunla mı uğraşacağım dedim.
He?
Koşa koşa yukarı çıktım.
Hmm. Bu kadar yani.
Yok.
Anladım.
Neyse ben hızlı verdi. Çıktım, nefesim hık dedi, ben bir havalıyım.
Şişt, bana bak. Şişt, hani orası dışı... Orası dışarısıydı hani?
Hmm. Yine bir şeyler karıştırıyorsun ama. Dur bakalım. Neyse çıkar kokusu. Üf, başımıza bela olmasın bari. Hayır daha ne yapacak ki? Canımızı zor kurtardık. Oh, bitmedi gitti be. Gel içeri gel. Gel başına bela alacaksın orada gel. Bak hiç dinliyor mu?
Hmm. Niye hiç Yasemin yok? Okul, staj, ha, çalıştığı otel. Ha, ah, yok kocası yok. Niye yok kocası? Onda Yasemin yok, bunda kocası. Niye yok? Ha? Çünkü evli değiller. <laughs> Çünkü evli değiller. Allah'ın cezaları. Beni yiyecekler. Ah. Buldum.
Ya gerçek aşksan?